Kıtaların kesiştiği noktada, imparatorlukların yükselip yıkıldığı, zamana meydan okuyan kahramanların tanığı olduğunuz bir yolculuğa hazır mısınız? Bugün sizi yüzyıllar boyunca Türk cesaretinin kalbine doğru destansı bir yolculuğa çıkarıyorum. Orta Asya'nın rüzgarlı bozkırlarından yola çıkan ilk Türkler, adlarını tarihin sayfalarına kazıyacak bir maceraya atıldılar. Bu savaşçıların ruhu sert ve boyun eğmez topraklarda şekillendi, onların yılmaz iradelerinin bir kanıtıydı. Zamanı Osmanlı İmparatorluğu'nun ihtişamlı dönemine taşıyalım. Efsanevi Sultan ikinci. Mehmet gibi komutanlar bilinen dünyanın sınırlarını yeniden çizdiler. bin dört yüz elli üçte Boğaz kadar cesur bir vizyonla Mehmet, İstanbul'u fethederek Türk ve dünya tarihinde bir dönüm noktası yarattı. Onun liderliği sadece bir imparatorluğu genişletmekle kalmadı, aynı zamanda yüzyıllar boyunca gelişen zengin bir kültürel mirası da besledi. Ancak sadece uzak geçmişte oyalanmayalım. Birinci yüzyıl, modern Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk gibi kendi kahramanlarını doğurdu. Atatürk'ün cüretkar reformları ülkeyi yeni bir çağa fırlattı, alfabeden vatandaşlık kavramına kadar her şeyi yeniden şekillendirdi. Vizyonu açıktı, Türkiye'yi egemen ve güçlü bir şekilde ileri uygarlıklar çemberine sokmak. Eski savaşçılardan vizyoner liderlere kadar bu kahramanlar cesaret ve direncin canlı bir dokusunu ördüler. Bu sadece Türkiye'ye değil, tüm dünyaya ilham vermeye devam eden bir miras. Bu hikayelere daldıkça sadece fetih ve değişim hikayeleri değil, aynı zamanda liderlik ve vizyon üzerine kalıcı dersler de buluyoruz. Öyleyse cesaret alevleri yolları aydınlatmaya devam eden bu Türk kahramanlarının ruhunu onurlandırırken geçmişinizi unutmayın. Bu alevler sadece bu büyük ulusun her yerinde değil, hepimizin kalplerinde de parlamaya devam ediyor.